2004 yılında İstanbul Karaköy'de faaliyetlerine başlayan Güven Elektrik, düzenli büyümeyle birlikte 2015 yılında yönetim, 2021 yılındaysa üretim tesisini toplam 3500 metrekare kapalı alanı kapsayacak şekilde Mutsan Sanayi Sitesi'nde kurmuştur. Yönetimde 5, satış ve üretim bölümlerinde ise alanında uzman 30 kişilik kadrosu bulunan Güven Elektrik, hedef olarak ürün çeşitliliğini arttırmayı, var olan ürün skalasını geliştirmeyi ve bünyesinde bulundurduğu GWEST markasını en üst seviyeye taşımayı kendine ilke edinmiştir. Elektrik dağıtım panolarında kullanılmak üzere inovatif çözümlerle kendi markalı ürünlerini üretmekte, teknolojik üretim altyapısı ve depolama sistemleriyle çağın gerekliliklerine uygun çözümleri tüm dünyanın kullanımına sunmaktadır. Üretim bölümünde 2000, merkez bölümünde ise 1500 metrekarelik alana sahipken SKP, bara, ray, terminal başta olmak üzere diğer ürünlerle beraber toplam 1000'e yakın ürün skalasıyla müşterilerinin ihtiyaçlarına cevap vermektedir. Tüketicileriyle ve paydaşlarıyla her zaman güven üzerine ilişkiler kurmuş ve bu güveni ISO, TSE, RoHS ve CE belgeleriyle tescillemiştir. Kendi pazarında büyük bir paya sahip olmanın ve Türkiye'nin her bölgesine satış yapmanın yanı sıra Mısır, Lübnan, Filistin, Fas, Irak, İran, Azerbaycan ve Arnavutluk gibi ülkelere ürün satışını sürdürmekte ve sektörüne öncülük etmeye devam etmektedir.